Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi bayan yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için böyle angora simli ip kullandım. Gri tonlarında. iki numarada tığım var. Şimdi örneğimiz böyle bakın. Fıstıklı, arasında da zincirlerimiz var. Yani pufidik pufidik bir örnek. Şimdi bugün sizlere iki tane örneğini anlatacağım değerli izleyicilerim. Çok güzel bir örnek. Tam bir bayan yeleği. E, iki tane örneğini iki sıradan oluşan bir model bu. Hemen e, modelimize başlayalım. Ara ara da sizler için örmüş olduğum bu parçayı göreceksiniz. Şimdi alt ucunu e, trabzanlı olarak başladım. Şöyle hemen e, zincir çekiyorum üç tane. Kenar trabzanı olarak örüyorum. iki veya üç tane örüyorsunuz. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Şöyle birer buçuk trabzan aralıklı batıyorum. Şimdi tekrar beş zincir çektim. Onu fazla böyle e, aralıklı batmıyorum. Bir trabzan aralıklı fıstıklarımızı yapacağımız yer. Şimdi tekrar beş zincir. Yine şöyle bir buçuk trabzan aralıklı batıyorum. Yani bu bir tane e, çiçeğimiz için üç tane olan. Tekrar devam ediyoruz ikinci modelimiz için. Hep baştan beşer tane zincir çekiyoruz. üç, dört, beş. Şöyle batalım. Yine beş zincirimiz var. Ve kenar trabzanıyla sıramı tamamlıyorum. Hep bir çiçeği için üçer tane beşli zincir yapıyoruz. Bakın altı tane oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi üç tane zincirle dönüyorum. Buradaki trabzanlarımı önce ördüm. Şimdi üç tane zincir çektim. Burayı böyle sabitledim. Sonrasında bir zincir çektim. Şimdi bu beş zincirimin içine şu şekilde iki, üç, dört, beş. beş defa fıstığım için dolgu yaptım. Sonrasında üç zincir çektim. Aynı yere sabitledim. Bakın. Tekrar ki üç zincir çektim. Yine beş tane fıstığım için dolgu yapıyorum.
Yine üç zincirim var. Yine sabitliyorum. Bir fıstığımız daha yapacağız. üç zincir. beş defa. Eğer ipiniz biraz daha kalınsa dört defa da doldurabilirsiniz. Bir tane zincir çektim. Hemen şu yanını sabitledim. Bakın. Bir tane fıstığım oldu değerli izleyicilerim. Şimdi ikinci modele geçerken yine arada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Karşıya böyle önce sabitliyorum bakın. Sonrasında bir zincir şu ortaya yine fıstıklı olan yerini örüyorum. Şimdi tekrar üç veya dört zincir de çekebilirsiniz. Toplama yaparsa dört zincir. Yine zincir çektim üç veya dört. Tekrar fıstıklarımı örüyorum. Bir defa dört çekelim. Biraz toplama yapmıştı. Yine dört zincir. Son fıstığımızı örüyoruz. üç, dört. Bir tane zincirimi çektim. Hemen şu yanına sabitledim. Bakın iki tane fıstığım oldu değerli izleyicilerim. Yani bir örneğim şu an bitti. Yine şöyle trabzanla devam ederken siz örneğimi yakından izleyin. İkinci modelimize de başlayacağız. Hem kolay hem de zevkli bir yelek örneği bu. Angora veya tığ işi ip kullanırsanız daha da güzel olur. Şimdi bakın bir örneğim bitti. Tekrar ikinci örneğe geçeceğim. Şimdi şöyle ne yapmıştık başta? Beşer tane zincir. Şimdi bu bir ikinci fıstığımızın şu en tepesine batıyorum. Bakın battım. Şimdi tekrar beş zincir çekiyorum. Aynı yere bir tane böyle halka gibi oluşturdum. Bakın burayı fıstıklarımı öreceğim. Yine tekrar beş tane zincirim var. beş zincirden sonra bakın şurayı sabitledim. Yine beş zincir. Yine fıstığımızın en tepesine batıyoruz. Tekrar beş zincir aynı yere. Sonrasında bir beş zincir daha çekiyorum.
Ve kenar trabzanıyla sıramı tamamlıyorum. Bu modelimizin, yani ikinci örneğimizin şu an birinci sırası. Yine üç zincirle dönüyorum. Bakın. üç zincir. Buradaki trabzanlarımı ördüm. Sonrasında iki veya üç zincir çekiyorum. Bir tane zincir çektim ve fıstıklarımla devam ediyorum. iki, üç, dört, beş. Sonrasında üç dört zincir çektim. Aynı yere sabitledim. Tekrar zincir çekiyorum. Yine ikinci fıstığımı örüyorum. üç, dört, beş. Aynı yere batıyorum. Yine üç dört zincir çektim ve fıstığımı örüyorum. Bir tane zincir, şu kenarına batıyorum. Şimdi yine beş zincirim var. Karşıya batıyorum. Bir zincir, ikinci fıstığımla devam ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Ara ara videolarımda söylüyorum. Yine iki, şey, üç dört zincir çektim. Bakın. Ve son fıstığımı tamamlıyorum. Bir zincir. Ben böyle sıramı tamamlarken siz örneğimi yakından izleyin. Ben de sizinle örmüş olduğum parçayı gösterip videomu bitireceğim değerli izleyicilerim. Bakın modelim şöyle. Bu renkten de ayrı bir güzel durdu. Bu açık renkten de daha da güzel gösterdi örneğimi. Beni izleyen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.